Arkadaşlar bugün maç yapacağız. Hemen girelim. Bir çekemedim. Elif bir çekemedim. Barcelona vs Beşiktaş. Beşiktaş, Beşiktaş. Barcelona vs Beşiktaş. Barcelona vs Beşiktaş. Taş. Taş boş. Şimdi başlıyoruz. Beşiktaş'ın kadrosuna bakın. Yüzlük. 13'lük. 113'lük. 100 ay 100 103.
Olan olmuş zaten. O sen olsam bari.
Sen mi yapıyorsun siz?
Yok.
Beşiktaş'ım rengarenk. Arkadaşlar. Ya Elif sesi geliyor. Elif. Elif.
Tamam.
Arkadaşlar arkadan bir ses çıktı da neyse. Onu boş verin siz. He. Bunlar yedik ya. Yedik abi ya. İzlemeyeceğiz. Geç. Çok kötü attılar.
Abi. Yedik ananı. Allah belanı ya. Abi ya. 2-0 yenileceğiz. Yenildik ya. Yenildik. İkinci yarı galiba. Halledeceğiz ya. Halletmiyoruz. Golü 3 gol atman. 3 gol atın yeter zaten. Ya ananı. Niye pas ver? Olmadığın yere niye pas verir bir insan? Olmadı. Ya ananı var ya. Vallahi. Senin var ya belanı ver. Bunlar hiç güzel oynamıyor da. Benimkiler. Ezileceğiz dedik ya. Galiba yine ananı avradımın çocuğu.
Ne? Ne? Videoda seni dinliyorlar ya.
Herkes küfürlü konuşuyor.
Sen de mi küfürlü konuşmaya başladın o yüzden? Tamam <laughs> anladım anladım.
Ama ne yapayım? Kaybetmesinler bunlar da ya. Salaklar. Onu da tut. At. Ananı var ya, Allah senin belanı versin.
İkimizin de psikolojisini sen bozdun. Parmağında oynat.
Avradımın çocuğu. Siktimin çocuğu. Ana.
İkimizin de Ne sen burada küfür ediyorsun?
Elif!
Sen ben burada şey
Ya Elif senin yüzünden videom boyun gitmiyor.
Tamam özür dilerim, konuşmuyorum.
Ya benim videom gitti senin yüzünden ya.
Şu an daha çok gidiyor ağladığım için.
Seninkinden gidiyor.
Tamam tamam tamam.
Videomu çekmeyeceğim. Hepsi senin yüzünden. Ben de Oldu yine. Ama hep şarkı çalıyorsun, bir şey yapıyorsun. Sessiz ol. Bütün video boyuna gitti. İyi ki de gitmiş. 5-0 yenildik. İyi ki de video gitmiş.
<laughs>